Ananı sikeyim. Ne oluyor lan?
Ulan 51 kere aynı yoldan geçti.
<laughs> Ne yapıyor lan?
Gördün mü adamı?
Oha!
Adam figür gördün.
<laughs> Gördüm gördüm.
Nereden?
Sen ne yapıyorsun lan?
Motora düşürdü piç. Adam arkadan arkamdan geliyor, motor düşürdü.
<laughs> Ya mal.
Ben
Çevirdim seni.
Eyvallah.
Oğlum bende de pik var herhalde. Ben vurunca arabalar uçuyor amına koyayım. Bak şimdi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
O ne lan?
Aha Özgür üstündeyiz.
Siz miydiniz lan o?
Sen miydin ha?
<laughs>
Helal olsun.
Çıkarmış işte.
Arabaya güzel duruyor ha.
Ananı sikeyim. <laughs>
Kendi
İşte gidiyorum bir şey demeden.
uçtu oğlum, nereye gitti amına koyayım o?
Sürekli şey yapıyor.
Ananı sikeyim. Silah çıkar.
<laughs> Taksi.
Oha.
Aynen kardeşim. Aynen.
Aslan ne yapıyorsun bir anda bak.
Oha. Ne yapıyor bu amına? Ananı Tamam geliyorsun.
Ananı arıyorum.
Burada. Ananı arıyorum.
<laughs> Bence o 24 milyon daha yapışalım. Özgür mü ne diyorsun yok abi. O ev ideal.
Sen sus bir amına koyayım.
Deniz kenarı, mükemmel.
Sen bir sus. Çok konuşuyorsun zaten.
Lan sus! Tamam. Sus! Susun biliyor musun?
Sen git işine.
Oldu. Dur. Ben sana konuşmuyorum. Emre'ye konuşuyorum.
Hadi adam gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Ya desene. Adam basıyor. Sen evet uçuyorsun. Sen. Kapı lan kapı gitti. Kapı bak çekiyor hala. Neyse. <laughs> Özgür nereye gidiyorsun? Özgür uçarak gitmeseydik eve ya. Ya da buradan mı ev alsak?
Uçarak mı? <laughs> Uçarak işe şeydik. Araba aldık lan.
Önceden şu 400K'ya bu arabayı <laughs> alamıyordum amına koyayım, alamıyordum.
Vallahi bu arada bilseydim 400K'ya şu arabadan bir tane alırdım zamanında da ya. <laughs> İyi misin? Araba daha orada gel.
Dur dur. Gel piknik yapalım amına koyayım, madem geldik. <laughs> Güzel. Lan adam uçak indirmiş amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Oha.
Şunu da bir tane alalım mı? Kafamı arabaya tuttu onu.
Ah be.
Bakalım ki ne var orada.
Lan eskiler.
Kayıp bir şeyler var aramızda, bilmediğim halde ziyadesiyle.
Böyle ses.
<laughs> Araba içinden hepsi görünüyor amına koyayım. Lan
<laughs> Özel yetenekleri kullanıyorum.
nasıl bir internetim var? Oğlum.
<laughs> İnternette iki değil.
Buraya yeni arabayı görmen lazım.
Göreyim.
Tamam.
Göster.
Tamam. Adam öldü amına koyayım.
Ama bir atarsın, şey atarsın.
Bunlar ne yaşıyor ya?
5-6 saatte çıkıyor.
Ha.
30 Allah 35 bin filan tohumuna göre. Mesela bu ektiğim düşüyor mu lan bu?
Ben değil, ben düşüyorum tabii ki. İnsanım ben, düşüyorum tabii.
<laughs> Lan sikerim seni. Lan
Geliyorum.
öldüm amına koyayım.
Aman. Trigger, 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 trigger.
Öldüm.
Bir kalbim çıktım.
Şuradan böyle koşuya bak.
Gelen hasar yerine hasarsı çok güzel.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Öldüm ama.
Öldü mü ben?
Selamünaleyküm. Ananı Can you pitch me up?
Aa lan admin var orada, admin.
Patch me up, pardon.
Lava Brondi.
Demedim. Oraya çıkmaz öyle rastgele. Şey yapman lazım, bu demir olmaması lazım.
Kafa üstü çakalım.
O nasıl düştü
Sana.
Atla bakayım.
lan öyle?
Sözler var. Şöyle zaman okuyayım. Atla.
Niye atlamıyor amına?
Hangi? Ananı sikeyim.
<laughs> Çık lan.
Yok.
Salak.
Amacım buydu. Amacım varsa atlamak da oldu zaten.
Lan ne oldu?
Kalk.
Çekil lan.
<laughs>
Salak. Bana çekil tabii ki orospu.
Değil. Şu ileride. Ne oldu sesim amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Buyur baba gel Adana kebap ye. <laughs> İleride bir yerde.
Bir daha söyle.
Ay sikeyim.
Oha.
Girecek misin genge? Gelecek misin?
Ha, geleceğim geleceğim geleceğim. Oğlum bir şeyler oluyor bize.
Araban
Biz bekliyoruz, sağa çektik bekliyoruz elektriğin orada.
Lan kim?
Nerede?
Elektriğin tam orada.
elektriğin orada.
Gel Özgür, anahtarı vereyim sana.
Lan bana ne oldu dur.
Ezgin misin?
Lan ben buraya nasıl geldim bir anda?
Lan Özgür.
<laughs> Ezgin
Lan bana, ne oldu bana?
Benim araba yoksa teleport mu açıyor?
Şu meyveki.
Hadi şu baby yanaştırırım yani.
Ben nasıl oraya geçtim bir anda? Lan ben
Ne oldu?
sen nereye gittin? Oğlum. Ufuktan var.
Paramın oradayım ben geliyorum.
Lan!
<laughs> Sen niye öldün? Sen niye öldün? Sen niye öldün?
Özgür Allah aşkına ne olur gel.
Az gel. Az gel az gel. Özgür. Salağa bak amına ağaçta kaldı. Adam. Onun gibi.
Yapma lan. Gittin.
Öyle amına koyayım. Vurma Özgür'üm.
Amına kodum. Seni.
Evet.
Siktir.
Oğlum ne değil fazla. Tut onu tut.
Al Sparta.
Ha şükür. İşte oldu.
<laughs>
Ordu. Şükür oldu.
Ne oldu?
Sakin lan sakin.
Sparta gel. Aa!
Ah! Ne yaptın lan?
Hamburger tarafından eziliyorum.
650 milyon diyorum.
650 milyon bu eve. Ciddi misin?
<laughs>
Yürü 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 yürü.
O ne lan? Araba uçuyor ama.
Nasıl? Ne istiyorsun lan? Ne var lan ne istiyorsun ha? Ne oldu?
Oh! Siktiler o. Ay, atlama. Tutarım. Atla şey.
Özgür.
Heh.
Buraya çıkacaksan FPS modunu kullanarak tahtın üstüne zıpla. Tas. FPS modunu atlamadan düşer gider.
Ans.
FPS modu olmadan atlasana bakayım Özgür. FPS modu olmadan direkt atla.
<laughs> Bu atladı işte.
Kanka benim katlayamıyor.
Seninki sakat çünkü. Bir şu çatıya FPS modu olmadan çıkamaz bu arada.
Her yerden biri düşüyor amına koyayım, bu ne?
Yani.
Space'e bas diye.
Tamam bas.
FPS modunu al.
Ha.
Çık. W'ye bile bassan oluyor amına koyayım.
FPS modu söylemediniz ki.
Ne?
51 kere söyledim FPS modu.
Ah.
Sik sonu, sik sonu, sik sonu.
<laughs> Şunu ne amına koyayım.
<laughs> Siktir lan. Oh.
Bacağını çek lan içinden. Geri zekalı.
Ben iyiyim. Ben iyiyim.
Salak.
Ölmedi lan. Hayır.
Paraşüt. Özgür paraşüt.
Amına kodum.
İşte gidiyorum. Bir
<laughs> Kendine düştü. Ben şimdi oraya atlayacağım.
Oh my god. Hey, it's too much, bro. It's too much. Wow.
Ne oldu?
You shoot me. You. You kill me. You kill me.
What? What?
What's going on?
Is trying to kill me. Is trying to kill me. Officer.
Ananın. Ananın.